Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber kolay köpek çizimini çizmeyi öğreneceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle arkadaşlar kalemimizi alıyoruz.
Və Əli Heydəri ömürlərinin sonuna Əli Heydərə şey.
Küçük bir daire çiziyoruz. Hemen göstereyim. Şu şekilde bir daire çiziyoruz.
Gəlsin. Bütün bayram yaxınlaşır.
Evet. Böyle yaptıktan sonra
Gördüyü
gözlerini çiziyoruz.
Keçən il götürmüşdü, eləməmiş.
Şöyle gözlerini yapıyoruz.
Aprel şeyi olur.
Keçən ilin
Şəhidlərdir, şəhidlər.
Evet.
Aprel şəhidləri.
Bu
doxsan dənə şəhid var qəbristanında.
Şöyle bir şekilde iki tane gözünü çiziyoruz.
Buranın başında.
Çizdikten sonra gözün içerisinden böyle kenarlardan
Çıxartdılar doxsan dənə. on beş il sement qurtardı elə.
çiziyoruz.
Qurtarmadılar oranı. Naxotka.
Şöyle şu tarafı da
Hələ ki aşağı Malavuz var.
aynı şekilde.
Malağın üstü
Evet, böyle.
Malaz
Şimdi şuradan tutarak
Ona görə yaxşı usta bələddir.
şuraya kadar
yəni kimlər?
İki dənə kimsə.
Necə də?
Divarı çəkəndə.
getiriyorum. Şu şekilde yaptıktan sonra kulaklarını çizeceğiz. Şu şekilde.
Niyə gəldi? Getirdi.
Şöyle diğer taraftan da aynı şekilde kulağını çiziyoruz. Çizdik. Çizdikten sonra şöyle gözlerinden saklıyoruz. Böyle yaptıktan sonra
Ha, bir de ki məclis şeydir, görmüşdə gəzən adam.
şöyle yapıyoruz. Sonra
Bayaq şey görmüşəm, Cabirin arvadla gəlin var.
evet, şu şekilde
Deyir, təsadüflandı, alçıbandı.
tam buradan yaptıktan sonra ayaklarını çiziyoruz.
Gedir silkələndən kimi hamısı çatdar əmələ gəlir, olur. Alçıban nədir?
Şimdi buradan tutuyoruz.
Düzgün örtübdür.
Şöyle bir şekilde
Bu neydi belə?
yapıyoruz. Sonra diğer tarafın
Nə dedin ki, alçıpanla sən?
Bilmirəm.
Turpu Alçıpanın da bağırır da bağırır da Alçıpan.
Evet. Arkadan da böyle bir şey yapıyoruz.
Alçıpanla deyirlər. Mən alçıpan falan.
Bunu biraz düzeltiyorum. Burasını sileceğim. Tam şu şekilde şuranı sileceğim.
Allah göstərirlər belə.
İşte şu şekilde bir köpeğimiz oldu. Şimdi bunu siyah keçeli kalemle kenarlarından
Sonra bir həyətdə qoy, evlərin içində həyətdə.
Mən sənə buradan çıxacaq, hamısını zaten toylar, toyda ustalardan.
gidiyoruz.
Olsun Olsun da.
Toy hamısını.
Qəşəng bu günlərdə hava yox.
Alçıpan da bayırları var peşkası.
Ha. O gəlib çatmalıdır sən.
Evet.
Bugün sabah gözləyib dəmirləri sən.
Gördüğünüz gibi
O dəmirlərin gəlib isləməsilər, divarların isləmələr. Bir bax, hardan baxır. Soruşsa ki, şey almışım. Divarı belə baxır. E, minnət qılma.
bu şekilde kenarlarından gidiyoruz.
Hə.
İşte bu şekilde gözlerini ve burnunu e, siyah renkte renkliyoruz da kenarlarından siyah renkte gidiyoruz. Bu kadar. Bugünlük sizlerle vedalaşıyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bugün dedim, nələrsə vermişsə beş manat verdim.
Yorumu yazın, yorumlar yazın. Beğenmeyi de unutmayın.